Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir video yapacağız. Çok değişik. Evet, bugün çok değişik bir video yayını olacaktır. Ama şöyle ki eğer aranızda Göztepe'li olanlar ve Fenerbahçeli olanlar Göztepe'li olanlar da dinlensin diye düşünüyorum. Çünkü bu videom birazcık değişik bir videom olacak. Hemen size gün, saat, tarihleri de vereceğim. Bugün günlerden 25 Ocak Pazar. Evet. 25 Ocak Pazar. Ve saatler 18.07. Evet, 18.07. Ben de dedim ki şu videoyu bir yapayım. Şimdi biliyorsunuz Fenerbahçe Göztepe maçı var. Ben de dedim ki bu sefer şarkı söylemeyeceğim. Anneannemin telefonundan hem duyuru yapacağım hem maç dinleyeceğiz. Şimdi aslında hemen açayım. Şöyle. Buradan görüyorsunuz. Şimdi gençler şöyle ki kaç zamandır ben böyle tarz içerikleri çekmiyordum. Bu çok farklı olacak. Şimdi biliyorsunuz bugün Fenerbahçe ile Göztepe'nin maçı var. Ben de dedim ki hem Fenerbahçe maçını açayım hem de size bir şey söyleyeceğim. Hem de maç dinleyelim dedim. Şimdi şöyle ki skor tahminlerinizi alabilir miyim? Fenerbahçe Göztepe maçının skor tahminlerini almak istiyorum.
Benim skorum farklı olacak. Yani sonuçta İzmir takımı Göztepe. Ama Fenerbahçe'nin bu maçı alması gerekiyor. Bu yüzden Tedesco farklı bir şey yapar diye düşünüyorum. Benim tahminim tabi 3-1. Benim tahminim 3-1 Fenerbahçe alır. Sizler nasıl bir yorumlarda nasıl bir skor görmek yani ben bu maçın skor tahminlerinizi almak istiyorum bu video bittiğinde. Yorumlarda doğrusu. Yorumlarda lütfen maçın skorunu tahmin edin. Ki hem biliyorsunuz zaten bir arada Göztepe'li var, bir arada Fenerbahçeli var. Fenerbahçeliler var, bir de Göztepe'liler var. Bu yüzden skor tahminlerinizi yorumlara yazdırın. Ben 3-1 Fenerbahçe alır diyorum. Siz acaba skor tahminlerinizi çok merak ediyorum. Şimdi de videomuzun sonuna geldim. Evet. Şimdi de videomuzun sonuna geldim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle tarz içerikler gelsin istiyorsanız kanalımızda beğenmeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın. Ve bu maçın skor tahminlerinizi bekliyor olacağım. Ankette, bu arada anket de açacağım. Bu maçla ilgili anket açacağım. O ankete katılın. Lütfen. Görüşmek üzere. Bay bay.